Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere 30 elmas veren bir kod vereceğim. Haydi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi kodu buraya yazınca çıkıyor. Arkadaşlar kod bu. 35 I5 MTVA DC2A. Arkadaşlar bu 30 elmas veriyor. Kesinlikle deneyin. Şimdi size elmas nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyorum. Buraya PKXD yazıyorum. Bu siteye giriyorum. Sonra şurada promo kod yazıyor. Promo koda basıyorum. Burada arkadaşlar e-posta ve şifrenizi giriyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bakın burada kendi hesabım çıktı. Tabii ki de 11 elmasım yok. Bu yanlış olabilir arkadaşlar. Promosyon kodunu kullan diye bir yer var. Oraya basıyorsunuz. Ve kodu buraya yazıyorsunuz. Ben kullandığım için şu an geçerli değil. Ama kod hala kullanılabiliyor. Arkadaşlar siz beğendiniz mi kodu? 30 elmas da güzel bir şey yani. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.